Sevgili dostlar, insan olmanın bedellerinden bir tanesi de gelecektir. Bizler geleceği düşünürüz ve zihnimize gelecekle ilgili düşünceler gelir. Ve bu elbette bizim evrimsel bir özelliğimizdir. Atalarımız, atalarımızın atalarının ataları geleceği düşünmüşler. Ve doğal olarak bu özellik kuşaklar boyunca bize aktarılmış. Dünyaya geleceği düşünmeye elverişli bir altyapıyla geliyoruz. Tabii bu özelliğimiz doğuştan getirdiğimiz haliyle kalsa hiç sorun yok. Ama öyle olmuyor. Bu özelliğimize mikro çevremiz, çevremizdeki insanlar benzin dökebiliyor. Ve bu özelliğimiz olduğundan daha yoğun yaşanabiliyor. Peki çevremiz bunu nasıl yapıyor? Şöyle yapıyorlar. Bizi içinde bulunduğumuz andan, şimdiden, mevcut zamandan alıyorlar ve geleceğe fırlatıyorlar. Şimdiden, içinde olduğumuz andan alıyorlar, geleceğe fırlatıyorlar. Tek gerçek şimdiki zamandır. İçinde olduğumuz andır. Gelecek yalandır. Çevremizdeki insanlar bizi gerçekten koparıyor ve bir yalanın içine atıyorlar. Bize sürekli geleceği hatırlatabiliyorlar, bize sürekli gelecekle ilgili senaryolar çizebiliyorlar. Ve eğer çevrenizdeki insanlar bunu çok sık şekilde yapıyorlarsa bir süre sonra siz de bunu kendi kendinize çok sık şekilde yapar hale gelebiliyorsunuz. Söz gelimi basit bir örnek vereceğim. Kitap okuyorsunuz. Kitap çok güzel. Kitabı yaşıyorsunuz. Düşünce yok, overthinking yok, kaygı yok, geçmiş gelecek hiçbir şey yok. Sadece kitaptasınız, kitabın içindesiniz, andasınız. Odaklanmışsınız. Okuyorsunuz. O esnada birisi geliyor ve size şunu söylüyor. Oku oku. Okumak güzeldir de. Bir D var orada, D. Okumak güzeldir de sen yine de çok şey yapma. Hani okumak iyidir ama amalar var. Sen çok dalma. Hani çok okuyup kafayı kıranlar oldu. Yani çok okuyup keçileri kaçıranlar var. Ya benden söylemesi, ben uyarayım da. Dikkat et yani. Oku da çok da şey yapma, çok da dalma. Benden söylemesi. Diyor ve gidiyor. Şimdi bu kişi ne yaptı? Sizi gerçeğinizden, andan, şimdiden kopardı, bir yalanın geleceğin içine attı. Ve siz de şimdi bunu kendi kendinize sürdürebilirsiniz. Şunları söyleyebilirsiniz. Lan bu adam doğru mu söylüyor?
Lan yoksa gerçekten çok okuyanlar kafayı kırıyor mu? <laughs> Böyle gidip belki de internette araştırıyorsunuz, yazıyorsunuz. Çok okuyan kafayı kırar mı? Çok okuyanlar keçileri kaçırıyor mu? Belki de bunları araştırıyorsunuz internette. Lan ben kitap okumazsam ne yapacağım? İşte kitap okumayı çok seviyorum. Kitap okumadığım bir hayat hayal edemiyorum. Ben gelecekte ne yapacağım? Kitapsız nasıl yaşarım? Başka ne yaparım? Neyle uğraşırım? Nasıl geçer hayat? Bakın siz de şu an gelecektesiniz ve geleceği düşünür haldesiniz. Bir yalanı düşünür haldesiniz. Bazen böyle durumlarda içinizden şunu demek geliyor değil mi? Ya kardeşim bir bırakın ya. Bir bırakın da ya delireceksem delireyim ya. Keçileri kaçıracaksam kaçırayım ya. Çok okumaktan delireceksem bırakın da şöyle tertemiz bir delireyim. Çok okumak keçileri kaçırtıyorsa bırakın da şöyle keçileri tertemiz bir kaçırayım ya. Tertemiz bir kafayı yiyeyim. Bunu diyesiniz geliyor değil mi içinizden? Geçenlerde bir anne kızın diyaloğuna şahit oldum. Anne kızına şunu söylüyor. Bak kızım, ayda yılda bir sevgili yaptın, sakın ha onu da kaçırayım deme. Böyle uyarıyor. Annenin iyi niyetini biliyorum. Konu o değil. Konu başka bir şey. Şimdi ne yaptı anne? Kızını şimdiki zamandan gerçekten kopardı, bir yalana, geleceğe fırlattı. Artık o kız sevgilisinin yanında kendisi gibi olamayacak, anda olamayacak, anda mevcut olamayacak, kafası hep geleceğe gidecek. Ben bunu yanımda tutmak için ne yapacağım? Ben bu adamı kaçırmamalıyım. WhatsApp'ına mı baksam, Instagram'ına mı baksam, D M'lerine mi baksam? Geçen Büşra diye biri arıyordu. Kim bu Büşra? Hafta sonu pikniğe gideceklerdi. Kim bu pikniktekiler? Yaşım otuz oldu, otuz bir oldu. Evde mi kalacağım? Evlenmem lazım, kaçırmamam lazım. Aman hata yapmamalıyım. Anneme ne diyeceğim? Aileme ne diyeceğim? Oh. Artık hep gelecekte. Anda değil artık o. Sevgilisinin yanında hep gelecekte. Anı bir türlü tadamayacak, anın keyfine bir türlü varamayacak. Annesine döndüm şakayla karışık dedim ki ne yapsın kızın? Herifi dedim bağlamak için ne yapsın? Yanında tutmak için ne yapsın adamı? Kapılara mı bağlasın? Ağaçlara, duvarlara mı bağlasın? Tapusunu mu alsın? Ne yapsın kızın dedim yani. Herif gidecekse gider. Seviyorsa da kalır. Seviyorsa kalır ve o da bir şeylere evrilir. Sevmiyorsa da dedim defolur gider. Kızın ne yapsın? Evet sevgili dostlar, doğuştan getirdiğimiz özelliğimiz çevremizin olaya tuz biber ekmesiyle daha da yoğun şekilde yaşanabiliyor. Ve biz geleceği haddinden çok çok fazla şekilde düşünen kişilere dönüşmüş olabiliyoruz. Peki böyle bir durumdaysak ne yapmalıyız? Size iki önemli maddeden bahsedeceğim. Olayın bir felsefe boyutundan bahsedeceğim, bir de eylem boyutundan. Önce felsefe boyutunu konuşalım. Ünlü psikanalist Karen Horney'in Çok düşünen, çok overthinking yapan, geleceğe çok giden, çok kaygılı danışanlarına şöyle bir soru sorarmış. Asıl tehlike ne? Seni esas ne korkutuyor? En çok esas neyden korkuyorsun? Şimdi Karen Horney'in danışanlarını alın işin içine. Freud'un danışanlarını da koyun. Adler'in, Jung'un, Yalom'un danışanlarını da koyun. Kendinizi de koyun, beni de koyun. Hatta tüm insanları bu sorunun içine koyun. Tüm insanlar için asıl tehlikeli olan şey ne biliyor musunuz? Esas bizi korkutan şey ne biliyor musunuz? Cevabım ben herkes için ortak tek bir şey olduğunu düşünüyorum. O da şu: kaybetme korkusu. Hepimiz kaybetme korkuları yaşıyoruz. O yüzden çok overthinking yapıyoruz. O yüzden çok geleceğe gidiyoruz. O yüzden çok kaygı duyuyoruz. Kaybetme korkuları hepimizin en nihayetinde korktuğu esas şey. Peki neyi kaybetmekten korkuyoruz? Sahip olduğumuzu düşündüğümüz şeyleri. Peki neye sahibiz? Aslında hiçbir şeye. Ama biz bir şeylere sahip olduğumuzu zannediyoruz. Bir şeylere sahip olduğumuzun illüzyonunu yaşıyoruz, yanılsamasını yaşıyoruz. Ve sahip olduğumuzu zannettiğimiz o şeyleri kaybetmekten çok korkuyoruz. Ödümüz kopuyor. Ve de bu korkular nedeniyle cesur olamıyoruz, özgür olamıyoruz. Sürekli düşünüyoruz, geleceği düşünüyoruz. Hadi kaybedersem, hadi başıma şu gelirse. Hep kaybetme korkularında düğümleniyor bunlar. Neyi kaybetme? Sahip olduğumuzu zannettiğimiz şeyleri. Neye sahibiz? Aslında hiçbir şeye. Ama biz bir şeylere sahibiz zannediyoruz. Söz gelimi bir şey yapacaksınız. Hemen zihninize düşünceler geliyor. Hadi yaparsam rezil olursam. Hadi rezil olursam şu olursa. Bakın en nihayetinde de şuraya geliyor. Hadi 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 itibarımı kaybedersem. Bir şeye sahip olduğunu zannediyorsun. O şeyin adı itibar. İtibara sahipsin sen. Nedir itibar? İtibara sahip olmak nedir? Sen öyle bir şeye sahip olduğunu zannediyorsun. Ve sahip olduğun o şeyi kaybetmekten çok korkuyorsun. Ve çok korktuğun için de özgür ve cesur davranamıyorsun. Sürekli düşünüyorsun. Ömer, kaybetme korkularımızı nasıl yeneriz diye sorduğunuzu varsayıyorum. Cevabı çok basit. Her şeyi kaybetmeyi göze alarak. Yapabilir misiniz? Yapabilir miyiz? Her şeyi kaybetmeyi göze alabilir miyiz? İnanın çok zor. Gerçekten zor. Ben her şeyi kaybetme korkularını, her şeyi kaybetmeyi göze alan bir iki insan tanıdım.
Bir iki insan, üçüncü insan tanımadım. Yok. Bir ya da iki insan tanıdım. Bizler bir şeylere sahip olduğumuzu zannediyoruz. Ve sahip olduğumuz o şeyleri kaybetmekten çok korkuyoruz. Ve korktuğumuz için de tam anlamıyla özgür ve cesur olamıyoruz. Sevgili dostlar, her şeyi kaybetmeyi göze almadan tam anlamıyla özgür ve tam anlamıyla cesur olamayacağız. Hayvanlar. Hayvanlar niye overthinking yapmıyorlar? Niye kaygıları yok? Niye geçmişe geleceğe gitmiyorlar? Neden biliyor musunuz? Çünkü sahip olma nedir bilmiyorlar. Sahip olmayla ilgili bir illüzyon yaşamıyorlar. Sahip olmayla ilgili bir şey bilmedikleri için kaybetme korkusu da yaşamıyorlar. Kaybetme korkuları olmadığı için de sadece andalar. Sadece içinde bulundukları zamandalar. Onlar sadece varlar, var. Onlar geçmişte, gelecekte, yalanlarda değil. Onlar tek gerçeklik olan andalar. Sadece varlar. Yemek yerken varlar, uyurken varlar, sevişirken varlar, yürürken varlar. Onlar sadece var. Onlar sadece şimdiki zamanı yaşıyor, var olmayı her an yaşıyor onlar. Bazen diyorum ki keşke bir hayvan olsaydım. Ne geçmiş var, ne gelecek var, ne kaygı var, ne overthinking var, ne kaybetme korkuları var. Sadece anı yaşıyorsun ya. Sadece anı, mevcut anı. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Ama maalesef biz insanız ve hayvanların yaşadığı o kesintisiz var olma durumunu kesintisiz şekilde yaşayamıyoruz. Kesintisiz şekilde yaşayamıyoruz ama yine de yaşama imkanımız var. Şimdi hemen ikinci maddeye geçiyorum. Olayın eylem boyutuna. Sevgili dostlar, bizi geçmişten ve de gelecekten kurtaracak tek şey şimdiki andır. Geçmişin ve geleceğin gevezeliklerini kesen tek şey içinde bulunduğunuz andır. Overthinking'i sadece şimdiki an bitirir. İçinde bulunduğunuz zaman bitirir. Tek ilacımız, tek gerçekliğimiz içinde olduğumuz andır. Biz her seferinde her seferinde şimdiki zamana dalmalı, şimdiki zamanın değerini artırmalı, ana değer vermeli, akışa değer vermeliyiz. Her seferinde.
Ve bunu sık sık yapa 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 geçmiş ve gelecek yalanlarından kurtulacağız. Overthinkingler azalacak ve biz hayvan dostlarımız kadar kesintisiz olmasa da, kesintiler olsa da anda olmayı, var olmayı tatmaya başlayacağız. Şimdi bir şey hayal etmenizi istiyorum. Çok odaklandığınız bir şeyi düşünün. Böyle onu yaparken zaman durmuş. Mesela müzik dinliyorsunuz, kulaklık var, dinliyorsunuz. Ama öyle müziğin içindesiniz ki dünya umurunuzda değil. Öyle bir anı düşünün. Ya da yemek yapıyorsunuz, ya da lavaboyu ovalıyorsunuz, ya da ders anlatıyorsunuz. Hamur açıyorsunuz, ekmek yapacaksınız falan. Ama öyle odaklanmışsınız ki dünya kopsa umurunuzda değil. Dünya yok artık. İşiniz, gücünüz, her şeyiniz o yaptığınız iş. Öyle bir anı hatırlayın. Size bir şey soracağım. Öyle anların içindeyken düşünce var mı kafada? Düşünce geliyor mu zihninize? Geçmiş ve gelecekle ilgili düşünceler geliyor mu? Hayır. Gelmez, gelemez. Sevgili dostlar, siz andaysanız ve ana tam odaklanmışsanız kesinlikle düşünce yoktur. Varken, andayken düşünce yoktur. Sonuç, ben varsam, şimdiki zamana tam anlamıyla dalmışsam düşünce yok. Düşünceden özgürüm. Düşünce varsa içinde olduğum ana tam dalmıyorum demektir. Tam odaklanmıyorum demektir. Sonuç, anın gücünü artırmalıyım. Her seferinde odaklanma gücümü artırmalıyım. Evet, kesintiler olacak. Arada sırada zihnim geçmişe gidecek, geleceğe gidecek. Bazen overthinkingler olacak, az ya da çok önemli değil. Ama her seferinde ben yine anın gücünü artırmalıyım. Yemek pişiriyorum, andayım. Temizlik yapıyorum, andayım. Kitap okuyorum, andayım. Evet, arada sırada gidiyor zihnim geçmişe, geleceğe. Olsun, önemli değil. Ben yine onu ana çağırıyorum. Ben yine onu mevcut zamana getiriyorum. Bu egzersizi sık sık yapmalıyız. Sık sık ben de kendi hayatımda yapıyorum. Bazen böyle overthinkingler başlıyor. Zihnim geçmişe gitmiş ya da geleceğe gitmiş. Şunu yapıyorum kendime: Ömer, ana gel. Ömer, zihninden çık. Ömer, hayata gir. Kendime de bunları uyarıyorum ve kendimi hep ana çağırıyorum. Ömer, zihninden çık, ana gir. Ömer, zihninden çık, ana gir. Ömer, yalandan çık, gerçeğe gir. Geçmiş gelecek yalandır Ömer. Yalanlardan çık, gerçeğe gel. Tek gerçeğin, tek sahip olduğun şey şimdiki zaman. Geçmiş yok, gelecek yok. Bugüne gel Ömer. Ben de kendimde sık sık yapıyorum. Evet, raydan çıksa da tren arada sırada her seferinde onu raya getirmeye devam etmek zorundayız. Ve anın gücünü hep çoğaltmaya devam etmeliyiz. Bunu yaptıkça zihnimiz geçmişe ve geleceğe gitmekten vazgeçecek. Onlar çok azalacak. Overthinkingler çok azalacak. Evet sevgili dostlar.
Kaybetme korkularınızın üstünde biraz durun. Kaybetme korkularınızı yenebiliyorsanız ne mutlu size. Her şeyi kaybetmeyi göze alabiliyorsanız ne mutlu size. Ben her şeyi kaybetmeyi göze alan bir iki insan tanıdım. Üçüncü insan tanımadım. Ve onlara hep özendim. Belki özendiğim üçüncü insan siz olursunuz. Ne mutlu eğer bunu başarabilirseniz. Bir, kaybetme korkularınızı yenip yenemeyeceğinizin üzerinde durun. İki, ana gelin, ana odaklanın, anın gücünü artırın. Ve de üç, evcil hayvanlarınız varsa gidin onları şapur şupur öpün. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.